Mobilya süpermarket ürünlerinde geçerli. Sürpriz indirimler geliyor. Favorilerini hazırla.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bilgisayardan Roblox çekmeyi deneyeceğim. De. Bakın. Olursa ben bir olursa diye ben bir şey yani. Dur, ses açık mı değil mi? Dur. Dur ya, ses açık mı? Şey, Build About a Treasure'a girdim. Ben burada iki şey yapmıştım. Birincisini göstereyim. Dur bir şey daha bakacağım. Şey artıyor mu? Evet, artıyormuş şey. Ha, bu biraz uzun olabilir. Dur ben Dur ben şunu nasıl kapatıyordum? <laughs> Boya kalemi almıştım. Böyle yani. Şu görevi tamamladım. Yani bak şuraya bir şeker standı yaptım ama buradaki şekerlerin hepsi pembe ama. Dur. <laughs> Gelsin. Videoya çekiyor. Neyse. Arkadaşlar bak hepsi farklı özelliğe sahip.
Antarktika Okyanusu'ndaki canlıların temel besin kaynağı.
Nerede o?
Okyanusun en büyükleri bile bu canlı olmadan yaşamına devam eder.
Yes.
Şimdi oppokyt yaz yirmi üç yirmi ikiye gönder.
Geldin mi?
Antarktika Okyanusu'nun dünyadaki
Neyse büyük kalemi falan aldım.
için imza
Şeyim de var.
koruma alanı, penguen, balina ve fokların temel besin kaynaklarını endüstriyel balıkçılık
Bakın. Dörde basıyorum. Ha, tabii bu, bu kaldıramıyor.
için şimdi zaman
Beyazın yerine gittim, ışınlandım bildiğin gibi. Ben ışınlandım.
neler yapabilir?
<laughs> Bak dörde başlıyorum. Buraya ışınlanıyorum. Neyse şimdi size göstereyim. Beşte bu. Bu arada bende teleporter var. Robux'um yok ama. Nerede gör? Oo, dur. Bu adamla biraz oyun oynayalım. X. Hı. Ana kaybettim.
Kaybettim. Neyse şu altı var. Bu da şey yani. Bu ok var. İçeride de şey vardı, ben de şey yapayım. üç dakika oldu. İlk bilgisayardan çekişim olduğu için biraz heyecanlıyım. Bilgisayardan çekmeyi öğreniyorum. Şu an bilgisayardan çekiyorum bu arada. Ama W A S D ile yürümüyorum. Baştan söyleyeyim. Ok tuşları ile yürüyorum. Bir de şunu kullanıyorum. Dur bir de bende şeyler var. Bak T N T var. Ve en son olarak evet. Yanlış görmüyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. Heh, tamam. Yanlış görmüyorsunuz. Teleportum var. Arkamda da mavi kılıç olduğunu görüyorsunuz. Of dur ya, ben şunu yapayım. Ee, beni trolleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar.
Trendyol'da alışveriş günleri başlıyor. Elektronik, ev yaşam, kozmetik, mobilya ve süpermarket ürünlerinde geçerli sürpriz indirimler geliyor.
Dur bir dakika.
Favorilerini hazırla.
Dur. O adam şey taktiğini kullanmaya çalışıyordu. Onu bir ışınlayayım. Dur ya, tutturamıyor. Teleportu tutturmak çok zor arkadaşlar. Dur. Heh, tamam. Hangi bir hareketiyle ışınlanacak? Neyse arkadaşlar, taktik diye bir şeyim var. Taktik maktik yok, bam bam bam. Bu taktiği kullanabilirsiniz. Bu taktik bayağı faydalı bir taktik. Bu adam da ne yapmış? Yani taktik diye bir şey. Bir, bir iki tanesini yapmıştım. Bir tanesi adamınki kapatıyor. Taktiği göstereyim. Adamın yap Adamın yapmaya çalıştığı da buydu sanırım. Bu çok ucuz bir tane kısa yol taktiği. Yani tek şu elli şeylik şey, bir de bu sırt jackpot'ini alıyorsunuz. Bir de
Nasıl halledileceğini biliyordum. İlaçları götür buradan gökyüzü faresi ve hoş bir sürprizle karşılaştım. Minik çocuk kahvaltımızı ve hayatımızı kurtardın.
dur bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar
Hadi ona artık versene.
bunu W A S D ile kontrol etmiyorsanız zor oluyor.
Tamam, güzel. Tatiliye de geçtik. Çok hızlı ama kontrolü zor. Bence deneyin. Direkten sonra gitmenize yarıyor. Alın. Tabii çok hızlı giderseniz böyle yer, şu siyah yerler böyle. Video çekmeyi deniyorum bilgisayardan.
Neyle çekiyor?
Bak.
Program mı yükledin?
Program yüklemedim. Ben bunu bunun nasıl oldu video çekiyoruz yani şöyle kameradan video çekiyoruz ya neyse.
Hı hı.
Arkadaşlar ben be neyse, yani böyle direkten sonra gidebiliyorsunuz ama çok hızlı gidince çok hızlı yükseliyor. Bunu kontrol etmesi zor yani bildiğiniz gibi. Ben resete bastım. Bakın geçti bile. Biraz az vereceğiz. Dur bir dakika. Bunu yapmayacaktın kardeş.
Onu bitirince ödeve geçelim, tamam mı?
Tamam.
Ödevini hazırladım.
Arkadaşlar şu durdurmadır İnşallah diyeceğim ama değil muhtemelen. Kesin editle oluyor. Ben ilk kez hep telefondan çekince kolay oluyor da. Bilgisayardan çekince zor oluyor. Bir de şey diye bir şey var. Türk Türk askerliği yiğittir. Yani şeydir, cesurdur. Tabii onu onu çok şey yapmıyor. Bütün şeylerimi göstermek istiyorum ama bayı şey birkaç kod yazdım da sandıklarım var, kupalarım var, hava fişeklerim var. Dur. Tamam dur. Pasta var ama onları kodla aldım. Ve en önemlisi teleporter var. Teleporterım var. Hovaley. Hovaley. Ve arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Boyayı almam bir şey yaradı çünkü bakın içinden geçmiyor. Ama şunu da beyaz yaparsam böyle bir şey var. Ama bunu kodla aldım. Pasta bile var ama pastanın bug'ı var bildiğiniz gibi içine sokma. Oyuncak falan var. Boyama bayağı işe yarıyor tabii ama isterseniz boyamayabilirsiniz. Çoğu şeyi kompleden kaplıyor.
Şey, iyi ki sordun. Senin için
Altının da var tabii ki.
kendini şarkıcı olarak.
Bir sürü var.
Çok da iyi. Ta ki melek sesli biri sahneye çıkana ve sahne ışıklarını
Bakın yirmi bir tane var. Bayağı var.
kibar karşılayamayınca balığı Elson planı yaptım.
Bu adam teleport yok. Adam da benim taktiğimi. Bu taktiği o da kullanmaya çalışıyor. Çünkü bu taktik hem ucuz. Tabii ama şunu tam ortalayamadığım için biraz daha... Ee, ayağım koptu, ayağım koptu. Arkadaşlar ayak koptu. Size şekerciyle nasıl oynanır onu göstereyim. Bu boyayı şeyi boş verin.
En parlak yananlar en hızlı yanıyor. Sorun yok. İçeride kalması gerek.
Tabii bunu buna ben hep küçülüp giriyorum. Büyük olarak da girmek için bir kapı var.
Merhaba büyük anne.
Ben de ilkten şekerliyim.
Balığını neden öldürmeye çalıştığını duydun mu?
Kalkan da var. Bak şurada korsan kılıcı var. Daha çok vuran korsan kılıcı. Şunu şeye koydum şu şuraya.
Karanlıktaki köpek balığı iki.
Bakın şuraya.
Balıklardan korktuğunu fark etti.
Şuraya hazinemi koydum parlak diye.
Bu yüzden Kiri'nin odasına
Kendimi koydum.
Biri
Yani kendimi koydum. Hazine kendim. Bakın içerideyim. Arkadaşlar bug'a girdim. Buraya gir girilebildiğini bilmiyordum. Dur tekrar loading diye. Run run run. Heh, tamam.
Bobby, adı her neyse artık Bir kanıt bile sunmadı.
Bobby.
Elinde hiçbir kanıt yok senin. Olay sen yapmadıysan kim yaptı? Bunu kim yapıyor?
Roger, yapma zamanı.
Sen. Sen yaptın. Sen neden bahsediyorsun?
Dur.
Biriyle eskiden balığa çıkıyordunuz. Bunun mantıklı bir tarafı var mı? Benimle dostluk kurduğunda bizi kıskandı.
Yok ya arkadaşlar, ben taktiği gösterdim. Taktiği bir tam gösterebilsem çok iyi olacak.
O yanarken onu kızartmaya çalıştım seni canavar.
Lütfen sakin olman gerek.
Eee
Bunu birinin erimiş gözlerinin içine bakarak
tabii bunun bir uçurma taktiği var. Kendimi...
Biri, biri,
Ana baga girdi.
biri, seni tekrar öldürmeye çalıştıklarından emindim.
Baga girdi.
Güzel ya, baga girmişti. Neyse.
Ve baban da büyük annemle yapmamışlar.
Arkadaşlar oyun çok iyi bence.
Herkes masum.
Ananı yedim.
Nasıl yakalayacağız?
Hmm, bir dakika. Yapanın sen olduğundan şüphelenmeye başladım.
Aa, olamaz. Nasıl yani, ben mi yaptım? Uykumda yapmış olmalıyım.
U S C'ye basıp açayım en iyisi.
Ve uyur öldürürüm ben.
Hayır, boş ver. Fazla yufka yürek.
Arkadaşlar ben daha iyileşirim bu konuda. Şu an kötüyüm.
Bunu yem olarak kullanacağım.
Bu taktiği istediğiniz şeyden görebilirsiniz. Bayır şey var. Bayır şey.
Yemek mi istiyorsun?
Evet. Arkadaşlar bu arada ben Roblox'la bu aralar çok oynuyorum ama Brawl Stars'ta da oynamıyor değilim. Ama bunu daha sağlam yaparsanız galiba yürümüyor bu. Çünkü hafiflikleri ve şeyliği de var. Şu artıya basınca, Anchor bloğu kapatınca. Dur arkadaşlar. Bir şey deneyeceğim. Bu olursa
Nasıl yaparsınız? Hepiniz nasıl yaparsınız?
dur. İnşallah Anchor bloğu kapalı gelir bunlar.
Sevgili biliyoruz ama o gerçekten çok
Sinir bozucuydu. Bizi çılgına çevirdi. Nerede kadar?
Durun. Nefret mi ettiniz?
Nefret denemez, daha çok derin ve kalıcı bir tiksinme.
İnşallah Anchor bloğu kapalı olmuştur. Bunu görmek için güzel Anchor blok kapalı. Bak şurada sağlamları falan var. Bak rotate'i de buna getirince R'ye basınca böyle oluyor.
Beri'yi seviyordum. O kendi paramla aldığım ilk eşyaydı. Ama sizi daha çok seviyorum ve buna paha biçilemez.
Neyse. Ben de bir de rotate doksan yapayım. doksan derece dönsün.
Peki Barry'i nasıl öldürdün?
Pillerini çıkardım.
Oo.
Ha, doğru değil mi? Çok akıllıca.
Uhuhu.
Ne? Akılda kalıcı.
Şu an.
Tek başına.
Evet. Bunu çok aşağıdan sürmek gerek. Çok yukarıdan sürmek de kötü oluyor. Aşağıdan sür.
Sonunda çay keyfi yapmak için sessiz bir an.
La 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 la. Çamurlar hayvanlar yapıyorum. La la la. Eğleniyor
Ana şimşekli bölüm.
Çamur savaşı.
Olduğum yerde kalırsam lan iyi. Güzel. Ha, bu bölüm zarlı bölüm. Heh, diğer yerde kolay. En, en zor yer. Sandıklı yer. Tamam. Buradan inmek için çok zorlanabilirsiniz. Normal, çünkü bunu aşağıya indirmek çok zor. Ama yukarı çıkarması kolay, aşağıya indirmesi zor. Ama neyse yapılabiliyor. Bakın geçtim. O da yandı. Ne kadar gittiğimiz ve haritalar görünüyor. Şirk haritası falan. Ana dur. Vallahi gittim. Dur. Tamam. Şurada bir tane sahte su var. O ben sahte suya gelince bir şey olmuyor. Bakın. Şu an gitmiyor. Şu kar temaslı sandığı değiştirmişlerdi.
Ne diyorlar?
Ben yine ben bir şu sandığı alayım. Ve güzel bir animasyon ekledi. Kilit düşüyor. Ve bakın.
İyiydi, ne olsun. Oğlum oyun oynuyor.
Altınlar üstüme doğru geliyor.
Telefona başladı.
Evet, bloğu verdi. verdi.
Mutfağı topluyordu. Ben yaptı.
Oyunu bitirmek kaç verdi?
Derse başladı.
yüz beş. Güzel.
Melis? Ha.
Güzel. Ben bu gidişle şey almaya çalışacağım tornavidayı. Arkadaşlar edit de yaparım ben en iyisi.
Hmm. Biz de aynı durumdayız.
YouTube'dan yükleyeceğim tabii ki.
Ben ben yapamadım. Benim kadar çok öğrenmiş, öğrenmiş.
Tabii bir sürü biliyorum var.
Ödevi yapmak yeterli diyor.
Ben şimdi biraz role başlayayım mı?
<laughs> Video çekiyor.
Başlayayım bence. Havai fişekler de var bu arada.
Video çekiyor.
Onları da kodla almıştım.
Oyun oynuyor, onun videosunu çekiyor.
Bakın.
Bilgisayarda, telefonda çekiyor daha önce. Şimdi bilgisayarda çekmeyi öğrenmiş. O işi çözmüş.
Gene deniyorum, deniyorum.
Deniyormuş şimdi. Onun denemelerini yapıyor.
Normal havai fişek. Hava fişek, hava fişek.
Dur göstereyim.
Bakın.
Ha? Görüntüledim yani göster. Hı?
Ana. Oyunun biraz kasıyorsun ama. Güzel güzel hava fişekler. Neyse arkadaşlar. Bu adam video çıktığından hiç haberi yok ama neyse. Şu an bilgisayar, ben bunu sözümüz mobile de söylemeye çalışırım. O bilmeyebilir. Onun bilmemesi normal. Çünkü Bade'de yani şurada şey tuşuyla G tuşunu aynı anda bastığın zaman oluyor. Dur ya, settingi kafa.
Dur. Şuraya gel. Anchor blok. Ana dur. Anchor blok kapalı olunca direkten hareket edebiliyordum. Sanki bakayım. Yok, şunu anchor blok olarak, anchor blok açık olarak yapmışım. Bu da son bir ilerleyişim olsun. Son videoyu kapatayım. Bilgisayardan çekiyorum diye biraz uzun ed Arkadaşlar böyle videoyu kapatayım mı?
Ya oldu
Bir dakika dur.
Oğlum.
Dur. Hı. Arkadaşlar yani videoyu birazdan kapatırım. Haritalar bende yüklen. Ay ahtapot ahtapot. Heh, tamam. Bu da bu ahtapotun. Dur, adam da benim arkamdan geliyor, dur. Ana. Blok gitmedi değil mi? Güzel. Blok git. Adam önüme geçti.
Çok merak ettin değil mi ne oynuyor diye.
Video çekiyorum, video çekiyorum. Ana. İşte fazla yükselmenin zararları. Video çekiyorum, video, video.
Videonun videosunu çekiyorum ben de.
Ya arkadaşlar.
Değil mi anne?
Yok, neydi bunun adı?
Roblox. Roblox.
Roblox.
Ya video çekiyorum baba. Ses geliyor.
Tamam, ses.
Ya baba. Arkadaşlar yani böyle sakın yapmayın.
Ya. <laughs>
Ya, ya vallahi. Ya sıpa.
Adam da almaya çalışıyor.
He.
Ama ya. Ne var ne yok lan.
İyi ne olsun, yayılıyoruz işte.
Ben şurada basayım.
Dün su böreği yaptım.
Oo, afiyet olsun.
Bir de ben bunu kendi elimle koyacağım.
Komşulara dağıttım.
İyi.
Anchor blok kapalı olarak.
Çok az kaldı. Şimdi sabah kahvaltısına da biraz yiyeceğim.
Ve
İyi, afiyet olsun. Biz de sabah tirit yaptık yedik.
bunu tabii bu bloklarla yapınca daha iyi oluyor.
Ana, Melis gelirse biz her gün yiyoruz.
<laughs>
Adam da o bloklarla yapıyor.
He.
Bunu yapması çok kolay.
Hep böyle pişeceğim.
Tam tokat evi koktu sabah.
Üç üçlük böyle koyuyorsunuz bloklara.
<laughs> İyi. Hadi kahvaltını yap hadi.
İyi.
Hadi öpüyorum.
Tamam abiciğim, hadi öpüyorum.
Bu da Teleported Robux'la çıkmıyor.
Görüşürüz. Bye.
Kodlarla da alınıyor. Neyse. Bunu yaptıktan sonra jetpack'i alıyorsunuz. Dur jetpack'i bulayım.
Tabii ben göremiyor olabilirim. Heh, jetpack. Şunu koy. Sonra o şeyinizi alıyorsunuz. He, ondan önce bir şey daha var. Şunun ne olduğunu, ne işe yaradığını anlamayabilirsiniz.
Hello? Ne yapıyorsun?
Bu döndürme aparatı. Dur, heh, döndürme aparatı.
Aa.
Dönüyor bu. Sonra yine benim yaptığım şekilde şöyle şunu elinize alıyorsunuz.
Pisiye mi? Ne o? Oy oy oy. Pisiye. Oo.
Tabii boya kalemi falan gerekmiyor.
Ha?
Değerlendirir.
On numara. Süper.
Ha. Şimdi düdüklü ete baktım da et tam pişmemiş.
Hı.
Pardon. Et tam pişmemiş.
He.
Düdüklüyü yanına çarptım. Düdüklünün içinde biraz sıkıntı var. O yüzden de şöyle
Hı.
İşte böyle tam ortalamanız
bağlıyorum ki hava kaçırmasın diye.
He.
gerek.
Tamam. Şimdi pişmemiş de.
Güzel duruş yapıyorsunuz. Bu taktik bayağı hızlı bir taktik.
Gerçi kuzu geldi ama kapattım herhalde altını.
Olabilir. Ha.
Daha sonra ana ben deneyecektim ama
Hallolacak. Siz ne yapıyorsunuz? Biraz önce kızımla konuştum. Sizi arayacaktık.
He.
neyse arkadaşlar çok uzun oldu. Bay bay diyorum, başka bir şey demiyorum.